Arkadaşlar şimdi Kilo abimizin önerdiği tostçuya gidiyoruz. O da var abi de onu karıştırma şimdi, o değil yani. Tostun bizi puanlaması lazım. İyi yedik mi diye.
Killa Hakan ne diyor?
Destek verirsem kafa tutarsın tanka diyor. <laughs> Aa, daha Dresden'de miyiz? Bilmiyoruz ki Dresden neresi. Hadi arkadaşlar uyanınca konuşuruz. Amsterdam'dan Berlin'e gidiyoruz arabayla. Tamer kardeşim sağ olsun.
Damar surata şamar yanar yakar.
Abi dedi ben bırakırım dedi, götürürüm dedi. Abim ne kadar olsun? E bunu ben böyle direkt koyuyorum.
Aynen abi.
Ödemeyi nasıl yapıyoruz sonra?
İçeriden.
Sileyim mi abi? Pompacılık sardı beni ha.
yirmi sekiz litre.
Nereden anlayacağım fullendiğini?
Kendi kendine duruyor.
Apple Pay yok ki bizde.
Saatinden de ödeyebiliyor.
Ben ne bileyim nasıl ödeyecek. Anlamadım. Kredi kartını çıkartıp bekliyordum. Adam tuttu. Laps diye telefonu gösterdi, ödemeyi yaptı ya. Arkadaşlar Amsterdam'dan Berlin'e giden maceramızda yolu ben devraldım. Işığı kapatabilirsin istiyorsan. Berlin Ser, abiler Mert, Kreuzberg'den herkese iyi akşamlar. Dedim ki bir mercimek çorbası mı lan? Her şeyle inanılmaz kötü bir deneyimdi. Sen şimdi kalkmışsın Amsterdam'a gelmişsin. Mercimek çorbası arıyorsun. Ben burada var ya rap'e başlayabilirim ha, mami haberin olsun. Ta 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 tararım. Ananı. <laughs> Burada ben tam benim rap yapma yerim burası gibi hissediyorum. Yok ki çaresi lan, yok ki kimsesi. Şapkadan çıkardı tavşanın ta kendisi. Neyse şimdi kamerayı kapatalım. Destur almadan kamera çekmeyelim. Götümüze sokmasınlar bunu.
Doğru.
Meseler bari.
Çorbamız geldi hocam. Çorbanın güzelliğine bakar mısın? Abi mercimek ya. Vallahi dünyanın neresine gidersen git şöyle bir lezzeti bulamazsın. Tamer nasıl mercimek?
Efsane.
Bakıyorum hocam, bir tadına bakıyorum. Fena sal ya. Harbi bir şey söyleyeyim mi? Çok ihtiyacım varmış. Arkadaşlar Berlin Kreuzberg'de Adana kebap keyfi. Şşş, hemen tadıyorum sizin için. Sizin tanıyorum ama normalde doydum ben.
Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun? Tabii abi. Helal olsun.
Emin misin?
Güzel. Evet. Adana'ya çok yakın bir lezzet. Berlin'de buldum bu lezzetimi.
Senin yorumun ne?
Çok fazla yemedim Adana kebap.
Harbi mi?
Ciddiyim ama güzel. Normal.
Puanını alayım Mami.
dokuz. Bir ekmek, Adana usulü ekmek isterdim.
Tamer'im senin bir puanın var mı?
Ben de dokuz derim.
Harbi mi? O kadar iyi diyorsun yani.
Ciddiyim.
Arkadaşlar restoranın sağ olsun bize ikram getirdi. Bir Amsterdam'daki helal kebaba bak. Bir kurban oldum.
Şuraya bir bak ya.
Sana da mümkünse numaran da yaz, kanal da yaz.
Abi normalde ben canlı yayın.
YouTube'a da giriyorum hesabını.
Aynı bu. O.
Abone ol butonuna basma şerefini sana bıraktım.
Abi her zaman. Ha, bastım çekmiyorum abi.
<laughs>
Ama çift elle basıyorum, üç elle basıyorum abi.
Bu abone ol tuşundan sonra bir şey söyleyeyim mi? Bu kanal bir milyona da gider, beş milyona da gider, ben sana söyleyeyim.
Aha. Sihirli parmaklar.
Abi sen ne diyorsun? Öyle bir basış basın ki patlama yapacak.
Gökay abimle bir çek. Vallahi buraya geldik, ilk dakika geldik. Berlin Kreuzberg.
Evet, aç karnımızı doyurdunuz.
Abiler mert yani, anladın mı? Net.
Helal olsun. Ayağına sağlık abi. Helal olsun.
Eyvallah abi.
Ne demek bekle.
Çok
Kolay gelsin.
Evet evet.
memnun oldum. Evet, Allah'a emanet.
Görüşürüz abi, çok sağ olasın. Eyvallah.
Avrupalılarda bu samimiyet var mı?
Bak bu ne biliyor musun? Bu gurbet hasreti, bu insan sevgisi, insan özlemi.
Evet.
Katılır mısın? Bu adam da gurbette şimdi. Vatanından gurbette yaşıyor aslında. O yüzden bak biz geldiğimiz günden beri yardımcı oluyor, şey yapıyor. Birazcık da içinde gurbet sevdası barındırdığın için yapıyorsun sen bunu bize.
O da var abi.
<laughs> O da var abi de onu karıştırma şimdi, o değil yani mevzu. Arkadaşlar odamıza geldik. Ne o?
Her şey gözüküyor.
Bir dakika ya. Duşa girdin diyelim ki buraya.
Bak buradayım.
Ana! E oğlum sen arkanı dönüp yıkanırsın.
Ha.
Tamer sen de bu tarafa doğru döner elini yıkarsın buradan.
Ha.
Bu videoyu like atarsan bu tarz videolar çekerim. Haberin olsun. Sen bilirsin. Like'ı koydun, abone oldun. Bu videolardan çek demektir bu. Yoksa yok. Hani oğlum Avrupa dediniz. Hani kırmızıda geçiyor herkes. Tamer.
Bilmiyorum abi. Burası, abi burası, burası Almanya.
Bunun hesabını vereceksin Tamer, bak kırmızıda geçti.
Koskoca ülkede bir tek ben suçluyum. Eyvallah.
Arkadaşlar şimdi Kilo abimizin önerdiği tostçuya gidiyoruz. Bakalım övdü, bayağı da sağlam bir tost beklentisindeyim yani. Onu söyleyeyim. Ulan yıllarca Almanca ayrı <laughs> roleplay yaptım. Sonunda Almanya'dayım. <laughs> Nein baba. Oğlum bir şey...
Burası Türkiye olmuş ya.
<laughs> Herkes Türkçe konuşuyor ki zaten burada.
Evet.
Şimdi buraya arkadaşlar tostçuya geldik. Ben size tostu göstereceğim. Abi selamünaleyküm. Hakan abiyle oturduk abi. Dedi ki bu tostu yemeniz lazım.
Eyvallah, sağ olsun.
Onun kendi yediğini önerdi bize. Sucuk.
Onu yapıyorum dönük.
Ha. Sen ne kadardır buradasın abi?
Biraz daha otuz yedi yıl.
otuz yedi yıldır.
Evet.
Peki ne kadardır tost işin?
dört, dört yıldır tost.
dört yıldır.
Yani kendi işimden sonra ben müzisyenim.
Neydi abi iş? Harbi mi diyorsun abi?
Müzisyenim.
Ben de müzisyenim aynı zamanda. Hem yayıncıyım hem müzisyenim.
Ben de yaptım yayın, televizyonculuk da yaptım.
Öyle mi? E müziği niye yapmadın abi ya da yapmıyorsun?
Ee, bir kaza geçirdim. Kaza sonrası tedavi süreci şu falan derken yani kırk iki yıl sahnede kaldım ben.
Hadi ya, çok geçmiş olsun.
Profesyonel kırk iki yıl.
O ta- ne hangi tarz yapıyordun?
Bak ben de geldim.
Ben de rock. Bu salça mı abi?
Evet abi.
Arkadaşlar o kadar güzel kokuyor ki size şu an videodan <laughs> anlatamıyorum ama yani bu kokuyu alamıyorsunuz ama inanılmaz güzel bir koku var. Bir yandan da abi sen orada sucuklu yumurta mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada?
Evet abi.
Orada bambaşka bir mevzu var.
O Killa Hakan'ın çok sevdiği, onun spesiyel hoşuna giden bir tost.
Evet arkadaşlar, şimdi kaşarı da üstüne bırakıyoruz. Ustam şifa hazırladı bize ya. <laughs> Şifa hazırladı. Bu sos nedir abi? Ne sosudur?
Kokteyl. O bizim kendi sosumuz, onun sosumuzdur.
Kok. Sizin özel sosunuz.
Evet.
Vallahi arkadaşlar tabaklar bu şekilde. Yanlarına tost geldiği zaman
Bu standartı. Ekstra bir şey değil. Standart çıkardığımız.
standartı budur.
Evet.
Şu ses ya. E senin şimdi çayın da vardır abi belki de.
Olmaz mı? Hem de semaverde.
Oo, çayımız da var. Vallahi uzun süre sonra güzel bir kahvaltı yapıyor oluyoruz. Of. Sen ne diyorsun ya? Yemekmiş.
Killa Hakan da bundan yedi.
Evet zaten hani burası uğrak mekanı. Onun onun özel tostunu deniyoruz şu anda.
Evet, haydi bismillah.
Haydi bakalım.
İçi bu.
Of. Evet. Ustam şifa çıtır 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 şifa dağıtmış ya ustam.
Mükemmel.
Harbi mi diyorsun? on üzerinden kaç?
dokuz.
Tamer'cim senin. Tamer kontenti yedin Tamer, söylesene kaç. <laughs> Kaç puan veriyorsun söylesene oğlum. Beğendin mi yani?
Beğendim dokuz. Ben de.
Harbi mi?
Benden de dokuz.
Bayağı iyi diyorsunuz yani. bir, iki, üç, dört, sıfır. Başladık kulüpten sona kalan hero. Köpürüsün blüp blüp blüp. Burası merkez Fight Kulüp. Afiyet olsun. Şu an var ya eşimi dostumu aramak istiyorum ya.
Evet. Biber ezmesi.
Hemen ona bakıyorum. Fena.
Kaç puan abi vermedin?
Ben buna puan veremem ki. Tostun bizi puanlaması lazım. İyi yedik mi diye.
Doğru.
Ben sana söyleyeyim mi? İstanbul'da, Türkiye'de, Türkiye'de belki bulursun da İstanbul'da bu tostu çok ararsın. Muazzam.
Benim yediğim en iyi tostlardan biridir.
Kreuzberg'e gelirseniz, buraya dönmeden giderseniz Berlin'e gelip bu sizin hatanız olur. Arkadaşlar ya gördüğünüz gibi hocam. Samimiyet budur abi. Başka bir ülkede bu hoşgörüyü almak. Mest oldum ya. Burayı ben çok sevdim ya. Kreuzberg'e mi taşınsam acaba? Tabii her yerinin şeyi tadı farklıdır yani. Şimdi Amsterdam'ın tadı başkaydı. Burasının tadı başka. Ama ben sevdim. Oğlum bu ne lan böyle? Brandenburger kapısındayız. Zamanında burada böyle full duvardı buralar. Biz buraya geldik bin dokuz yüz kaç senesiydi. O kapıdan geçsene götün yiyorsa. Bir daha buraya almıyorlar.
Geçemem, sen geç önce.
Yok.
Aa, onu, o gidiyor.
Gidiyor gitti beşinci boyuta geçti artık.
Hop gitti bak, kayboldu, gördün mü? Yok.
Aa.
Şimdi arkadaşlar buradaki mevzu aslında sadece bu duvar değil. Duvarın arka tarafında da kumlar falanlar filanlar, gözcü kuleleri falan varmış. Vur emri falan varmış. Arkadaşlar Graham Bell ile arkadaşı, bunlar o dönem icat kafasındalar, tamam mı? Sürekli icat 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 icat. Bir gün geliyorlar falan böyle. Arkadaşı diyor ki ya diyor bir icat yaptım diyor. İnanılmaz bir şey yaptım diyor. Ne yaptım falan anlatıyor falan filan. Graham Bell de diyor ki ben de bir icat yaptım diyor. Akşam arayacağım seni diyor. Eve dağılıyorlar. Arkadaşı tamam diyor, gidiyorlar.
Nasıl yani?
Arkadaşı şoka giriyor.
Arkadaşının telefon mu varmış öyle? Nasıl arıyor?
Yok demek ki diyor telefonu yapmış çocuğu diyor. Anladın?
Ha.
Akşam yoksa nasıl arayacak?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Mansur'u da çek. Bakın arkadaşlar. Yıllardır bana diyor abi gel abi gel abi gel.
Sonunda geldi.
Geldik. Ve burada mevzu şu. Patates, üstüne ketçap mayonez, üstüne salata, üstüne tavuk döner, üstüne soslar.
Burada taze ekmek var.
Tadıyorum o zaman müsaitse.
Evet.
Hadi bakalım. Anlayamadım tam, bir daha alayım. Anlayamıyorum şu an. Oğlum masum bu çok güzelmiş lan. Bir daha deniyorum.
Yok, Hollanda'dan almışlar. Kapsalon diye geçiyor. Tıpatıp aynısı. Sosları değişik ama güzel.
Ama bunu deneyebilirsiniz. Gelirseniz bunu deneyin derim yani. Anlayamadım ki, üçtür ısırıyorum.
Ne koydurdu?
Hepsine koydum daha fazla yerim diye.
İşte o yüzden olmamış olabilir.
Olmadı. Bizim arkadaşlara bir önerim var arkadaşlar.
Evet.
Hepsini olsun dediğiniz zaman daha çok gıda yemiyorsunuz. Neyse şaka bir tarafa, şunun tadını ben size bir aktarmak adına bir alayım. Tam alamadım az önce. Hmm.
Geldi mi?
Hmm.
Sen yorumlamadın.
Bana normal bir hamburger gibi geldi.
Allah
Güzel
Ben şimdi anlatayım.
Allah.
yenilir ama öyle Five Guys'a gideyim değil yani.
Demek ki burası kötü yaptı ya. Bilmiyorum.
Sen bir genel merkeze mail at. <laughs> Ben anlatamıyorum, tadını alamıyorum, ben anlatamıyorum.
Söyleyeceğim.
Sen Avrupa'nın oyununa gelmişsin.
KİLLA Hakan ne diyor?
Destek verirsem kafa tutarsın tanka diyor. <laughs>
Kila destek verirse kafa tutar tanka.
Ne oldu?
Satürn'e baktınız mı?
Ha?
Şurada.
Satürn'e bakacak teleskop yok.
Gidecek ömür ahvaline yandı.
Memo burayı var ya öyle bir yok et ki. Siyah ekran ver, video bitsin burada. Five Guys'a puanım mantarlarına rağmen on üzerinden sekiz buçuk.
E, beğendiniz yani.
Tamam. Beğendim. sekiz buçuk. Sadece bunun bir customization yapmam lazım.
Evet. O ama ilk gelen için zor yani. Ben rastgele seçmiştim.
Bizi ezikleme hani ilk gelen için zor.
Ben de yani ben de şu an rastgele seçeceğim.
Çocuklar yenisiniz. Arkadaşlar Five Guys'ı denedik. Keyifliydi. Evet, üç malzemeli hamburger yaptırmış.
Marul, domates, mayonez. Et tadını alabilmek için.
Nasıl?
Gayet güzel. Zaten hiçbir şey koydurmasam da güzel. Ben hamburgerle milkshake içmeyi seviyorum.
Abi çocuk Adana'dan geldi ya. Hamburgerle milkshake'in ne ara nasıl adaptasyon sağladın a**ına bu kadar kısa sürede ya?
Mükemmel.
Hamburgerle milkshake içecek boyuta ne zaman geldin ya? Ama ben sence hamburgerin tadını değil, artık hayatın tadını da alamıyorum.
Beni çıldırttı şimdi bak.
Hadi hadi gir gir gir.
Arkadaşlar biz Berlin'den Viyana'ya tren bileti aldık. İnşallah böyle durak durak insanlar binmiyordur. Burada dolar yani o zaman. Arkadaşlar on bir buçuk saat, bakalım burada ne yapacağız. Arkadaşlar ben uyuyorum. Hepinize iyi geceler. Işığı kapatalım. Hadi arkadaşlar uyanınca konuşuruz. Arkadaşlar yemek sipariş ettik. Spagetti söyledim ben. Sen de peynirli söyledin.
Bakıyorum hemen tadım yapıyorum.
Evet, tadına bakıyor. Evet.
Güzel. Peynirli bir makarna.
Peynirli makarna.
Evet.
dokuz dokuz on sekiz euro ödedik. Bir tık s**ler gibi geldi bana.
Evet.
Ama trendesin.
Mecbur alacaksın.
Yiyeceksin yani ama mecbur bunu yiyeceksin. Bunun içinde mi oğlum kıyması mıyması? Bak kıyması yoksa ben olayı çıkartmaya hazırım ha. Şimdi şunun tadına bir bakayım. Çok aramayacağınız bir lezzet. <laughs> Ya tabii ki normal evde yaptığın kadar iyi değil yani. Biraz daha pişse güzel olmuş. Kıyma hissiyatı da güzel. Kıyma da var. Tadı geliyor.
Evet.
Yani fena değil.
Dresden'e geldik.
Aa, daha Dresden'de miyiz? Bilmiyoruz ki Dresden neresi. Bak Mami, bize ait bir alanımız oldu şu anda. Değil mi? Güzel keyif almaya başladım lan ben bu işten.
Hı hı.
Harbi söylüyorum, çok keyifli olmaya başladı yani. Mami ben indim, buradayım. Ben buradayım, sen Viyana'ya devam edersin.
Ya tren giderse ne yapacaksın?
E şurada kapı, hemen koşacağım.
Bak.
Nasıl olsa burada böyle gitmeyecek mi? Kapı buradan geçecek yani her türlü. Geçerken şunu yapacağım.
Kapı kapandıktan sonra gider ama.
Kapı kapanırsa oklarsa ben yokum. Arkadaşlar ben de böyle bir insanım. Risk almayı seviyorum. Bu hayatı bu şekilde yaşamayı seviyorum. Bak şimdi ne yapacağım, bak bak Mami bak. Gördün mü?
Aa.
He?
Bir daha yapma bence, yok.
Bak bak Mami bak. Arkadaşlar Mami uyudu. Ben de V C'ye gidiyorum. Acayip bir yolculuk. Keyifli ama. Böyle şirin bir tuvaleti var ama biraz hızlı gidiyoruz. Tutturabilirsiniz. Burayı yapıyorsunuz. Bence çok okey ya. Nasıl açtı lan? Oğlum çocuk tek tuşla açtı ama nasıl açtı lan? Ha. Şimdi anladım. Tamam tamam, tuş varmış. Şimdi dur öbür tarafa gidelim. Mami de uyusun. Trende makara var. Kafeteryası mı var bunun? Neyi var?
Nereye geldik? Premium odalar bunlar galiba.